Hocam dinler on bin yıl önce, on bir bin yıl önce insanların tapınaklar inşa ettiğini, hem de gö- göçebelerin tapınaklar inşa ettiğini. Bugün anladığımız anlamda e, Tanrı inancının başlangıcı ne zaman?
Şimdi bu insanların, bu on bir bin yıl önceki insanların e, tapınaklarını tanrılar için ya da inandıkları kutsal varlıklar için yaptığını bir düşünüyoruz. Ama yazı olmadığı için e, bunların ayinleri konusunda elimizde veri yok. E, ilk yazılı verilerin ortaya çıkışıyla beraber e, ilk kutsal metinlerde yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Ya bunun geçmişi günümüzden yaklaşık, yani Sümerlerin yazıyı buluşuyla ilgili beş bin yıl kadar öncesine gidiyor. Yani yazı üç bin iki yüzlerde geliştiriliyor Sümerler tarafından milattan önce. Dolayısıyla ilk yazılı belgeler tabii sadece işaret listelerinden oluştuğu için fazla bir bilgi vermiyor. Ama bir beş yüz yıl sonra iki bin beş yüz iki bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren yavaş yavaş düz metinler ortaya çıkıyor. Ve burada bir takım inançlarla ilgili metinler de oluşuyor. Aynı zamanda Sümer ülkesinde e, tapınaklar da yapılmaya başlandığını görüyoruz. Yani gene Güney Mezopotamya'da, bu biraz önce sözünü ettiğimiz Ur kentinde, Eridu kentinde e, büyük tapınakların yapılmaya başladığını görüyoruz. Bu tapınaklar iki türlü. Bir tanesi zigurat olarak adlandırılan ve basamaklar halinde yükselen, bir anlamda Mısır'ın piramitlerine benzeyen e, tapınaklar.
Yükselen.
Ama Mısır'dakiler biliyorsunuz mezar anıtları, buradakiler tapınaklar.
Evet.
Bunların üstünde en üst e, en üst noktasında kutsal mekanlar ya da Tanrı'ya ibadet edilen yer olduğu anlaşılıyor. İkincisi de e, daha yaygın kitlelere yönelik olarak e, inşa edilmiş geniş mekanlardan oluşan tapınaklar. İki tür tapınakları var Mezopotamyalıların. E, kutsal metinlerde Tanrı adları da ortaya çıkmaya başlıyor. İşte gök tanrısı inancı var mesela Sümerler'de. En büyük tanrıları gök tanrısı. Sonra bakıyoruz her Sümer kentinin ayrı bir baş tanrısı oluşmaya başlıyor.
Kendi tanrısı var.
Yani kentler adeta kendileri için bu tanrılar e, ailesinden bir tanrıyı öne çıkararak onun için tapınaklar yapmaya başlıyorlar. Ve onun için dualar okuyorlar. Burada ilginç bir noktayı aktarmak isterim. Ee, ilk yani çivi yazılı metinlerdeki, çivi yazılı belgelerdeki bu kutsal metinler yaklaşık üç bin yıl boyunca Sümerce olarak okunuyor. Sümerler Sümerce dua ediyorlar. Ondan sonraki toplumlar da, Sami kökenli toplumlar ya da başka toplumlar Mezopotamya'daki ibadetlerini Sümer diliyle yapıyorlar.
İbadet dili Sümerce oluyor yani.
Anlıyorlar mı?
E, anlayıp anlamadıklarını bilmiyoruz. Yalnız anladıklarını gösteren
E şimdi Türkiye'de herkes Arapça Kur'an okuyor. Ne kadar anlıyor?
anladıklarını gösteren şeyler de var, yazıtlar da var. Mesela Asur Kralı Aşurbanipal yedinci yüzyılda e, milattan önce, yani Sümerlerden yaklaşık bir iki bin sene sonra e, yaşamış bir kral, e, Sümerce'yi okuyup anladığını söyleyerek övünüyor.
Milattan önce.
Gerçekten anlayıp anlamadığını bilmiyoruz ama Sümerce anlamanın önemli bir şey olduğunu söylüyor. Ve bütün Sümerce duaları, duaların kopyalarını çıkartıp, Sümerce belgelerin kopyalarını çıkartıp Ninive'deki kütüphanesine koyduruyor. Müthiş bir kral bu anlamda. Ninive'deki bu çivi yazılı arşiv ya da kütüphane olarak değerlendirilen yer okununca bütün eski Mezopotamya'nın bütün yazılı belgelerinin kopyaları büyük oranda ortaya çıkıyor.
Neler çıktı oradan?
Ve bize Mezopotamya hakkında, dini hakkında, mitolojisi hakkında inanılmaz bilgiler veriyor. Dolayısıyla eski Mezopotamya'daki, yani bugünkü Irak, Suriye'nin bir bölümü, Anadolu, İran'ın belki güney bölümleri, Zagros Dağları'ndan daha çok batıya taraf olan bölümlerinde yaşayan bütün toplumlar bir anlamda Sümerce kelimelerle dua ediyorlar ve Sümerce'ye aşinalar. Yani hep tartışma konusudur. Sümerce'den geçen kelimeler, Sümerce'den, Sümerce ile ortak olan kelimelerle, e, kelimelere dayanarak Sümerlerle bir akrabalık kurulmak istenir. Aslında bu din, yani dualarla gelen bir şey. Yani doğrudan akraba olmak gerekmiyor.
Evet.
Din diliyle üç bin yıl çok uzun bir süre, neredeyse miladi yıllara kadar çivi yazısı devam ettiği sürece bu süreç devam ediyor ve bütün toplumlar bir şekilde, çok ilginç bir noktadır bu.
Çok ilginç.
Ve sadece Mezopotamya'dakiler değil. Mesela Hititçe'de de Sümerce kelimeler aktarılıyor. Hatta çok sonra yaşamış Urartuların dilinde Sümerce determinatifler ve ideogramlar var. Yani şeyleri, kelimeyi Sümerce biçimiyle yazıyorlar. Dolayısıyla anlıyoruz ki yani evet, yazı çok şeyi Sümerlerden taşıyor sonrasına.
Yani medeniyetin Sümer'le başladığı doğru yani.